Herkese günaydın. Yeni güne bismillah. Abiler, arkadaşlar bakın on iki tane oyun kuşum var böyle. Kuşlarım sağlıklı, fena değil. Ama ekstradan e, sıkıntı gördüklerime ilaç takviyesinde bul- bulunuyorum. Zaten hasta kuşu satmıyorum, kadroya koymuyorum. Sağlıklı kuşları satılığa çıkartıyorum. Hasta kuşları ayırıyorum. Kuşlarımız güzel, sağlıklı, fena değil. Böyle ağırlıklı olarak dumanlı, çakmaklı, mavi kategorisinde bir kadro. Kuşlar güzel, içlerinde dişiler var, erkekler var. En çok dikkatimi çeken şu koca kafa mavi oldu. Bakın şu kuş artık damızlığa geçmiş. Bunu uçurtamayabilirsiniz. Yani performans yapmaz. Yaşı var çünkü dört beş yaşında. Şu kuş elime alınca dikkatimi çekti. Koca kafa, kemik kafa bir mavi. Alın, üretin, uçurun, kaçırın, değerlendirin. on iki tanesi. Bunların hepsi sadece, sadece bin lira abiler. İnanın para değil. İnanın para değil. Bakın şu ibikli dumanlı dişi. İbikli dumanlı dişi. Şu garibimi dövmüşler erkekler, kafası yolunmuş. Ayna kuyruk, e, mavi dişi. Şu dumanlı yine dişiye benzer. Yavrum geç bak, hepsi bu tarafta, sen de bu tarafa geç. Yorma beni. Sürü neredeyse sen de o tarafa geç. Sürüden ayrılanı kurt kapar, dumanlı dişi. İçlerinde bakın böyle kara çakmaklar var. Tosbağa sırtlar var. Şu kuşumuz yine çok artistik, mavi, ayna kuyu, şey, sazlı mavi, çok güzel bir kuş. Ee, orada bir sazlı daha var. Bak o dişi de çok güzel, hoş. Güzel kuşlar var abiler. İçlerinde hoş, göz zevkinizi doyuracak tarzda kuşlar var. Alın, değerlendirin. Alın, uçurun, kaçırın. Amacımız bu. Siz uçurup kaçırmazsanız biz kuş satamayız. Yani kuş sattığımız adam bunları yüz sene beslerse bizim işimize gelmez. Hemen almanız, kaçırmanız gerekiyor ve size yeni kuş satmamız gerekiyor. Okey. Bakın çok güzel, içinde sabuni var. Sabuni var. Var var. Güzel kuşlar var abiler içinde. Mavi ne yapmaya çalışıyor? Sine-, sinekli mavi. Bak sarı göz. Tam bir Sivaslı. Bak tam bir Sivaslı. Kavgacı. Ters. Tam bir Sivaslı. Sinekli mavi, sarı göz. Ters mi ters bir herif. Herif yani, erkek. Tam bir, tam bir kavgacı şerefsiz. Kavga etmeye yer arıyor.
Geç. Aha. Bak ben buraya kutu koyuyorum geçmeyin diye. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Çık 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 çık. Geç. Asi. Asi. O kuş da rahat bir kuş abiler. Denenir yani. Şu sabun de çok hoşuma gitti. Uçurtmalık, uçurabilirsiniz. Genç bir kuş.